Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deve ve cüce oynayacağız. Her zaman gibi yanımda annem var.
Merhaba. Evet ben buradayım yine arkadaşlar. Ben olmazsam olmaz değil mi? Beni de seviyorsunuz yani. Eylül kadar olmasa da beni de birazcık seviyorsunuz.
Ya anne ne diyorsun?
Evet.
Seni seviyorlar zaten.
<laughs> Ama ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Dünyalardan çok seviyorum. İyi ki varsınız. Evet şimdi ne oynuyoruz? Deve cüce.
Deve ve cüce oynuyoruz.
Roblox.
Bakalım deve mi olacağız yoksa cüce mi olacağız? Roblox'ta arkadaşlar.
Evet.
Roblox'tayız.
Sen deve mi olmak istersin cüce mi?
Ben deve olup herkese ezmek isterim.
Aa, yalnız bir şey söyleyeyim. Bu haldeyken deve olmak da nasıl olacak acaba?
Aa, ama şu an bekliyoruz galiba birilerini.
Çok değişik olur ha. Arkadaşlar değil mi?
Biz o sırada buraları gezelim neymiş diye.
Böyle bak şu anda çok güzelsin. Çok cici mici bir şeysin ama dev halini düşünemiyorum arkadaşlar. Acaba her şeyin güzel ya.
Ayakkabılarım ne kadar şeydir değişik.
Ben böyle giyinsem <laughs>
Anne ben böyle giyineyim mi?
ben böyle giyinsem dünya tersine döner ya. Bu ne ya?
Anne dur bir buraları gezelim. Şimdi iki dakika var daha.
<laughs> Evet.
Birileri oyundalar şu an.
Sana çok güzel olur da bana bilmiyorum. Tam tersi.
Bak bur- buradan izleyebiliyor muyuz?
Bomba. <laughs> Ay kendimi böyle süre ya.
Aa, izleyebiliyoruz şu an buradan.
Ha, evet buradan oyunu izleyebiliyoruz. Orada şu anda oyun oynanıyor ve bir deve var. Cüceleri yakalamaya çalışıyor değil mi Eylül?
Evet. Orası oyun. Şu an bir dakika kaldı onların şey yapmasına.
Hmm.
Bu ne?
Bak oyunda sekiz kişi varmış Eylül. Daha hiç kimseyi yakalayamamış ama.
Bu nerede yazıyor?
Bak şurada.
Ha evet.
Aa yakaladı bir anda.
Aa yakalamış anne.
Bir anda dört kişi yakaladı.
Evet.
Ha. Aa Eylül bitti.
Ah başlıyor galiba.
Süre bitti. O oyun bitti. Şimdi bizim oyun başlayacak. Değil mi? Arkadaşlar birazdan oyunumuza gireceğiz.
Na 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 na.
Çok heyecanlıyım. Deve miyiz, cüce miyiz? Acaba neyiz? Siz olsanız ne olmak isterdiniz? Deve mi, cüce mi?
Aa V I P diyor.
Şimdi cücenin de avantajları var. Cüce olup şimdi...
Aa başlıyor. Şey mutfak. Mutfakta olacakmış. Aa biz değiliz.
Aa öyle mi? Aa cüce oldu. Değil mi? Küçük bir şey. Eylül çok iyi kaçman lazım bak. Deve çok büyüktü çünkü. Dev mi deve mi ne? Ondan sonra...
Aa burada aa.
Bak orada gördün mü? Kocaman. <laughs> Oho, ne kadar büyük. Eylül kaç, seni görürse mahvedecek. Eylül kaç. Eylül kaç. Eylül bak burada böyle küçük küçük kapılar var. Şöyle minik minik kapılar var. Her yeri dolaş. Onların içine kaçabiliyorsun hemen başka bir yere seni götürüyor. Yani mutfağın başka farklı bir alanına götürüyor seni.
Hı. Aa
Aa, bastı. Sana mı bastı öyle?
başlamış mıydı?
Eylül sen... Aa. Ben inanmıyorum. Ben şok. Ben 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 olmaz. Deli misin? Sen nasıl oyunda olduğunu anlamıyorsun? Ben ne anlatıyorum sana? Hikaye mi anlatıyorum?
Tamam tamam. Tamam tamam.
Gerçekten ben şok.
Arkadaşlar bir de bunun saklambaç versiyonu var anne.
Evet.
Oynamış mıydık onu biz?
Brookhaven. Oynadık biz şu...
Hayır Brookhaven değil anne, saklambaç.
Ne?
Hide and seek oynamadık mı?
Saklan saklan. Ay pardon haydan. Brookhaven neydi?
Aha bak.
Brookhaven neydi Eylül?
Brookhaven şey ya.
Açılma neydi? Brookhaven, Brookhaven.
Hani var ya anne bir tane gerçek hayat oyunu. Aha.
Ee, o da saklambaç değil miydi ya?
Allah'a geldik.
Şimdi biz cüce olmuşuz yine. Eylül lütfen bekleme orada, bak seni görürse şu arkasını dönecek, görecek seni ve bir şeyler de atabiliyor. Kafana atabiliyor yani bir şey. Bak oradan kaçabilirsin gördüğün zaman.
Anne bir.
Aa, sen onu mu bekliyorsun? Bak elinde bir şey var, sana atacak şimdi, dikkat et. Aa, omuzunda da fare var. Aa geliyor. Geliyor Eylül, kaçmalısın bence.
Allah.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun da.
Bak bunun arkasındayım.
Birazcık böyle heyecanlı değil mi? Her an yakalanabilirsin. <gasps> Gördü mü acaba?
Allah geliyor.
Ay kaç Aa, sıkıştın Eylül. Sıkıştın, üstüne bir şey atacak. Gördün mü, bir şeyler atıyor bize. Aa, kaç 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 kaç.
Ay!
<laughs> Üstüne basacak. Üstüne basacak. Kaç. Arkasından kaç hemen. Oradan nasıl giremedin sen?
Anne, ay şuraya gitmem lazım.
Fare deliklerinden kaçıyoruz resmen.
Anne.
Kaç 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 kaç. Başka yerine atacak seni odanın.
Nereye?
Nereye attı? Evet, uzak bir bölümdesin.
Allah kahretsin.
Görmesin ama dikkat et bak. Aa, Eylül'cüm ne kadar süremiz var? Daha uzun bir süremiz var arkadaşlar. Yani iki dakikaya yakın bir süremiz var ve yakalanabiliriz her an. Ay Eylül'cüm ne olur dikkat et. Ya sen ona neden yaklaşıyorsun? <laughs> Çok yakınına gidiyorsun. Ama gözlerin çok güzel Eylül. Ne kadar güzel değil mi gözleri?
Anne dur, anne dur. Anne dur.
Ee Eylül'cüm bak birini kaç kişi? Bir kişi yakalamış daha arkadaşlar.
Allah.
Evet, grup iyi yani. İyi mi saklanıyoruz? Kaç. Aa!
Allah, hayır gelme.
Geldi. Kaç, atla atla atla. <laughs> Basacak. Aa, bastı. Eylül ya.
Ya anne ben bu oyunu yapamıyorum ya. Oynayamıyorum ben bu oyunu.
O zaman inşallah şimdi dev oluruz. Belki devken daha iyi olursun.
İnşallah.
Ben bakalım, belki bu sefer dev olabiliriz.
İnşallah maşallah.
Bu sefer inşallah dua edelim arkadaşlar. Dev olmak istiyoruz.
Ya of.
Ee, evet başladı hemen herhalde. Aa, bir anda herkes yakaladı mı ya?
Başladı başladı.
Aa.
Ama zaman bitti herhalde, değil mi?
Her ya da süresi bitti, evet. Ya bence bitmemişti ya. Süresi vardı baya. Neyse hadi inşallah dua edelim dev ol.
Ben mi? Ben!
Dev miyiz? Evet arkadaşlar dev olduk.
Ne, ne yapıyorduk?
Ama senin dev halini göremiyor muyum Eylül? Senin... Aa, bir kişi hallet.
Aha öldürdük, vallahi öldürdük.
Huu, bravo, bir kişiyi hallettik arkadaşlar. Süpersin Eylül'cüm. Bas hepsinin üstüne. At kafalarına bir şeyler. Ee, yeterince süremiz var. Hmm, nerede var mı görüyor musun? Benim gözlerim kamaştı ya. Şu mu? Bak tam orada tam sen gelirken girecek. Ah, girmedi Eylül. Attı mı? Bas bas.
Aa, yaptım.
Bravo. Wow.
Aha.
Şunlardan al bir tane. Al bir tane şunlardan alabilirsin. Evet. İkisi de aynı yerde. İkisi de aynı yerde. Fırlat.
Ya.
Tüh ya. Üçü de aynı yerde ve üçü de aynı yerden kaçıyor. Ay inan.
Ya.
O kız da yani tam giyinememiş. Ay hadi Eylül'cüm bir dakikamız kaldı.
La ölsenize.
Ama beklemiyorsun. Birazcık acele etmeden lütfen tam onlara denk getirmen lazım. Aşağı inen yok mu?
Nerede?
Aşağı inen yok mu? Ya yukarılarda. Ne oldu ya? Oyun bug'a mı girdi acaba?
Lan.
Ne oldu?
Biz bug'a girdik herhalde.
Biz mi bug'a bir girdik? Bir şey bug'a, kitap bile orada asılı kaldı arkadaşlar.
Of ya.
Ama siz de aşağıya in ya.
Of.
O kapının orada tabii ki de kaçarsın hemen.
Öf ya, yukarıdayken yapamıyoruz bir şey galiba.
Aa, süremiz bitti. Arkadaşlar son beş saniye süremiz bitti.
Ama ama kardeşim ya olmaz.
Evet, süremiz bitti bence. Ee, üç kişiyi yakalamışız. üç kişi yakalamışız. Bence e, şu anda cüce olacağız.
Bir bakalım.
Şimdi cüce olacağız daha doğrusu. Evet.
Eylül abla diyorlar.
Eylül abla. Eylül abla. Eylül abla. Evet, oyuna giriyoruz ve cüce olacağız bence. Bir cüce bir dev.
Bence de cüce oldu.
Bir cüce bir dev oluyoruz galiba. Değil mi?
Ama iki kere olduk yani cüce.
Öyle mi? O zaman belki bir daha dev. Ama dev olma ya.
Bu sefer kaçacağım.
Dev zor oluyor. Bence cüce ol.
Ezgi oldu.
Ezgi dev mi oldu?
Aha oha.
Ay kedi. Huu, yer bizi vallahi. Kaç Eylül kaç. Biz fare gibiyiz şu anda onun gözünde. O da kocaman bir kedi ise bizi yiyecek. Biz de fare deliklerine hemen kaçmalıyız. Evet. Ay Eylül yanına. Yanına gidiyorsun. Eylül çok e, cesaretli galiba arkadaşlar. Sürekli riske giriyor. Onun yakınında dibinde geziniyor. Hadi bakalım. Gelecek şimdi. Evet, orada herhalde Ezgi bir. Ezgi değil mi şu an dev olan?
Hı hı.
Evet, Ezgi birini gördü arkadaşlar galiba. O, onun peşinden gidiyor. Evet, arkası dönüp bizi görmedi. İki buçuk dakikası var. İki buçuk dakika dayanmalıyız.
Nereye geldik?
Aha.
Oo, çok yakınına geldin. Yakındasın. Dikkat et. Buradan başka bir yere gittik.
Aha.
Ay bizi görebilir. Oo, hepimiz bir aradayız.
Aha.
Bir kişiyi yakalamış ama gelecek şimdi. Hoppa! Tam önündesin. Dikkat et Eylül ya. Ya böyle hatalar yapma, tam önünde. Ay sıkıştırma kendini oralara şimdi. Girme dar yerlere. Allah'ım yarabbim. Nerede şu küçük kapılar? Fare kapıları nerede? Ay peşimizde, basacak basacak, çabuk kaç. Oh, inanmıyorum, üzerine bak.
Allah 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 bastı Allah.
<laughs> Ay Eylül ya çok hızlı geldin Ezgi. Nasıl yaparsın bunu Eylül'e?
Ya of ama ya.
Bunu Eylül'e nasıl yaparsın? <laughs> Bizi en sona bıraksaydın bari Ezgi'cim. <laughs> Canım benim.
Neyse sonuncuyu oynadım arkadaşlar.
Bravo Ezgi'yi tebrik ediyoruz buradan. Evet, Eylül bence bu oyunda başarılı olacak arkadaşlar.
İyi oynadım.
İyi oynadı bence, evet, tebrik etmek lazım. İyi oynayın, tebrik edeceğiz tabii ki de. Ama bu oyunda bence Eylül de başarılı olacak gibi geliyor. Evet, şimdi neyiz? Deve olacağız bence. Olur muyuz tekrar cüce? Cüce mi olduk? Oyunda mısın?
Hı hı, cüce olduk.
Ha, cüce olmuşuz, evet. Peki ee, kim dev olmuş bu arada? Ha, Eylül'cüm lütfen kaçtığın noktalara dikkat et. Bak gördü bizi.
Ya
Gördü mü? Gördüğü zaman e, kurtulmak zor oluyor. Ha, Ezgi sağ ol yazmış.
kız çok güzel bu arada.
Bir şey değil Ezgi'cim, yani bunlar gerçekler. Başarılısın sonuçta. Evet gidiyoruz biz ama Eylül ne yapmaya çalışıyorsun? Zıp, yani bence pek oraya zıpladığın zaman seni görecek şimdi.
Zıplayamadım.
Oraya git bence, aşağılardan gitmen daha mantıklı Eylül.
Ha?
Bir şeylerin böyle altında olman daha mantıklı.
Allah yanına gelmişim.
Aynen aynen, bak yukarıya çıkma, yukarıya çıkma. Seni, ay Eylül çok şanslıydın, arkası dönüktü. Eliyle yakalayabilir, biliyor musun, böyle eliyle de yakalayabilir.
Eliyle yakalayabiliyor mu?
Yakalayabilir bence. Tabii ki de yakalayabilir. Niye yakalayamasın? Seni havadayken bir tutsa şöyle. Bitti.
Aha.
Aa! <laughs> İnanmıyorum, dibimizde Eylül.
Aha.
Aa Eylül çok kötü yerdesin. O, oradan aşağı git.
Aha alamaz ki.
Ay elinde bir şey. Bak bir şey arıyor şu anda. Atacak.
Allah!
Ay şuradan giremiyor musun? Ay iyi saklan, iyi kaçtı. Uh, oradan elini acaba içeriye sokabilir mi elini?
Açacak burayı galiba. Burayı açacak.
Nasıl aç? Nereye açacak? Sıkıştık burada ya. Küçük kapılardan yok mu?
Bur- burası var.
Orayı kim açacak? Ay yok, arkada kapı varmış ya. Bak buradan geç. Geç buradan. Evet, nereye geldik? Neredeyiz? Neredeyiz? Arkası dönük. Şu anda bizi görmüyor.
Gelsene oraya artık.
Gördüğü anda üzerimize basacak ama. Gördüğü anda üzerimize basacak. Evet buradayız. Hey. Hey buradayız. Geliyor, kaç.
Oha!
Aa!
Ne?
İnanmıyorum, çıktı. Masanın üzerine çıktı ve geldi seni Eylül.
Allah.
Gördü, geliyor.
Lan!
<laughs> Giremiyor musun?
Dur iki saniye.
Aa! Aa orayı açtı, orayı açtı, girme. Burası aynı yer mi acaba? Orayı açtı çünkü. Ay masanın üzerine çıktı Eylül yalnız. Çıkabiliyor mu öyle? Sinek gibi öldürür vallahi bizi. Lap diye basar böyle üstüne, sinek gibi ezer.
Allah.
Çok tatlısın ya. Eylül bu kız çok tatlı ya.
Allah'ım dur, burada saklanmam lazım şu an benim.
Çok seviyorum. Ey Eylül'cüm dikkat etmelisin son. Aa.
Umarım açmaz şurayı.
Evet bu oyunu bitireceğiz gibi geliyor arkadaşlar. Son anda bir sürpriz olmazsa, yakalanmazsak.
Evet iyi oynayacağım dedim bu arada.
Evet evet ben de dedim, hissettim yani, değil mi? Siz de Eylül'e tebriklerinizi gönderin yani. Biz nasıl gönderiyorsak siz de gönderin arkadaşlar.
Son anda ölürsem bir gülerim var ya.
<laughs> Yani işte ondan korkuyorum ben son anda şöyle son saniyelerde.
Bir gülerim var ya.
Ama çıkman lazım. Bence riske gir Eylül yani. Burada durursan tabii ki de alırsın yani. Burada saklanma bence. Yani sevmiyorum yani böyle saklanarak bence oyun güzel olmuyor.
Ee çıktım.
Çıkmak lazım. Riskleri almak lazım.
Aa, çıktım. Ne
Çıktı mı? Ah, <laughs> yakalanacağız. Orada gördü. Sağ elinde var. Bardak var. Yere atlama. Gördü mü bizi? Bak buradayız. Hey hadi gel. Ay son anda son saniye bitti. Bitti bitti. Yakalayamadı, bitti. Oo, ama riske girdik arkadaşlar. O cesareti gösterdi değil mi?
Tamam, evet, bitirelim videoyu burada. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın.
Bakın.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Aynen.
Öpüyoruz.
Evet.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.